Merhaba arkadaşlar, İplerin Dansı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir motif çalışması yapacağız. Çok amaçlı bir motif. Şu şekilde göstereyim. Ben bunu bebe yünüyle çalıştım. Çok şık oldu. Ve şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gayet de yumuşak. Bu motifi, bu güzel motifi bebe yünüyle çalışabilirsiniz ve bebek battaniyelerinde, kanepelerde, kırlentlerde, T V battaniyelerinde, yatak örtülerinde kullanabilirsiniz. Yapımı da çok kolay. Yeni öğrenen arkadaşlar da kolaylıkla çalışabilirler. Ayrıca çantada denemek isteyen arkadaşlar için çanta ipiyle de çalışacağım. Bunu bebek battaniyesi, bebek, bebe ipiyle çalıştım arkadaşlar. Bebek battaniyesi, normal battaniye çalışabilirsiniz. Aynı modelden bu şekilde makrome bir iple de çalışacağım. Biraz dolaştı ipim. Çünkü bunlar polyester olduğu için çok kolay dolaşıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Çanta yapmak isteyen arkadaşlar için de bu iple göstereceğim. Nasıl durduğuna bakalım. Hemen orta kısımdan sihirli halkayla başlayacağız. Şu şekilde parmağımı, önce parmağımızı bu şekilde normal bir şekilde doluyorum. Dolama işlemi yaptıktan sonra da şu şekilde yaptım. Sihirli halkamızı çalışacağım. Sihirli halkamız için şu şekilde parmağımıza ipimizi bu şekilde doluyoruz. Şuradan girdim. Bir tane ilmeğimi aldım. Bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı şu şekilde çıkartıyorum. Bu arada tığ numaram üç milimetre. Hemen doladım. Şu iki ipimin üzerine şu şekilde girerek sekiz tane ikili trabzan çalışacağım arkadaşlar. Sihirli halkamızın ortasına. bir, zincirimizi saymıyoruz. Sadece yaptığımız şu ikili trabzanları sayıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzan yaptık. Kenardaki zincirle birlikte burası dokuz oldu. Burayı şu şekilde çekip sıkıştırıyoruz. Evet, bu şekilde.
Çektik ve sıkıştırdık. Burada arkadaşlar bir tane ilmek belirleyici veya ip de olabilir. İp de takabilirsiniz. Dönerek çalışacağımız bir model olduğu için orta kısmını çalıştıktan sonra tığımı bir defa doluyorum. Şuradaki bakın şu zinciri değil. Hemen zincirin yanındaki trabzanın şu şekilde belinden giriyorum. Belinden girdim ve bir tane trabzan çalışması yapacağım. Bir tane trabzan çalışması yaptıktan sonra şurayı sabitleyelim. Herhangi bir şeyle dönerek çalışacağımız için iple, ilmek belirleyiciyle herhangi bir şeyle şu şekilde tutturalım. Başladığımız noktayı tutturdum. Her bir trabzanın beline iki tane çalışacağız arkadaşlar. Bir tane çalıştım. Aynı trabzanın beline girerek ikinciyi çalışıyorum. Şu şekilde beline girdim. Hemen ikinciyi çalışıyorum. İki tane çalıştım. Yanındakine giriyorum. Bakın bu şekilde iki tane de bu noktaya çalışacağım. Bir, iki. Hemen yanındakine giriyorum. İki tane de bu noktaya. Toplamda sekiz trabzan çalışmıştık. Her bir trabzanın beline iki tane çalışarak toplamda on altı tane trabzan elde etmiş olacağız bu sırada. Hemen yine şu şekilde yanındakine girelim. İki tane çalışıyorum bel kısmına girerek. Tekrar yandakine girdim. Yine bu noktaya da iki tane çalışalım. Yandakine girelim. İki tane çalışalım. Ve yine yandakine giriyorum. İki çalışıyorum. Ve yine yanındakine giriyorum. Şu şekilde iki tane de bu noktaya çalışıyorum. Bir, aynı trabzanın beline iki. Başladığımız yere kadar geldik. Toplamda burada on altı tane trabzan çalışması yapmış olduk. Burada tekrar doluyorum. Hemen bir sonraki trabzana çalışacağım. Şu şekilde. Bunu alıyorum. Bir üste takacağım. Önce yapalım. Hemen bir sonraki şu şekilde trabzanımızın beline girerek iki tane çalışıyorum.
Belirleyicimizi tekrar takalım şu noktadan. Bu şekilde takıyorum. Evet, tığımı doladım. İlkin beline iki tane. Bir tane çalışmıştım. Hemen ikinciyi çalışıyorum. Tekrar doladım. Yanındakine tek çalışacağım. Bir tane. Yani iki çift bir tek. Yani bir tek iki çift bir tek iki çift olarak da çalışabilirsiniz. Hemen yandakine girerek iki tane çalışıyorum. Bir, iki. Bir sonrakine tek çalışacağım. Bir tane çalıştım. Tekrar doladım. Hemen yandakine girdim. İki tane. Yanındakine bir tane. Yanındakine yine iki tane. Arkadan çalışılan bir model arkadaşlar. Bunun diğer kısmı ön tarafımız olacak. Bir tane. Tekrar bir sonrakine girelim. İki tane çalışalım. Yanındakine bir tane. Yanındakine iki tane. Aynı noktaya. Yanındakine iki tane. İki tane çalıştık. En son bir tane çalıştık. Tekrar iki tane çalışıyoruz şuraya. Bir, iki. Yanındakine bir tane. Bakın yine şuna yine iki tane.
Ve yanındakine de bir tane çalışarak bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet. Yine şunu çıkartalım. Bir üst sıraya geçeceğiz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Hemen bir üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Şunu iç tarafa doğru çekeceğim. Birazdan tığımı doladım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Şu noktaya, bu noktaya iki tane çalışacağım. Önce bir tane çalışalım. Yine dönerek çalıştığımız için şuraya şunu sabitleyelim. Evet. Buraya ilkine iki tane, bir, iki. İkinciye bir tane, üçüncüye bir tane. Yani iki çift, iki tek çalışıyoruz. Bir tane ikinciye çalıştım. Yine üçüncüye de bir tane. Bu sırada da bu şekilde çalışacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Tığımı doladım. Hemen bir tane bu nokta, iki tane buraya. Bir, iki. Sonrasına tek çalışıyoruz. Ve yine sonrasına yine tek çalışıyoruz. Evet, bakın bu şekilde. Tekrar doladım. Bir sonrakine iki çift çalıştım. İki tane de tek çalışacağım. Bir, yandakine yine bir. Evet. Tekrar çift çalışıyorum. Bir, iki. Sonra iki tanesine yine tek çalışıyoruz. Bir çalıştım. İki çalıştım. Sonra gelene yine çift çalışıyoruz.
Sonra iki tanesine tek çalışıyoruz. Bu şekilde sıra sonumuza kadar aynı işlemi yapacağız. Tekrar çift çalışıyoruz. Tekrar iki tane tek çalışıyoruz. Buraya yine çift çalışıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Sonra yine iki tane de tek çalışıp başladığımız noktaya gelmiş olduk. Bakın iki tane daha çalışıyoruz. Bu sıramızı da bitirmiş olduk. Bir sonrakine. Bir sonraki sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bunu tekrar çıkaralım. Bir üste takacağız. Şu anda. Bebe yünüyle daha yumuşak oluyor. Tabii ki bu çanta ipi olduğu için birazcık, makrome ipi olduğu için birazcık sert. Şimdi bir çift üç tane tek çalışacağız arkadaşlar. Bir çift üç tane tek. Şuraya girerek önce bir tane tekimi çalışalım. Sonra tabii ki yerimizi sabitleyelim, belirleyelim. Buraya dediğim gibi ip de takabilirsiniz. Herhangi sadece bir işaret, işaret koyuyoruz. İki tane aynı noktaya bakın. Bir tane çalışmıştım. Hemen ikinciyi çalışıyorum. İki tane çalıştım. Sonra üç tanesine tek çalışacağım. Bir, iki, üç.
Tığımı doladım. Şimdi ilkine tek çalış, iki tane çalışacağım. Bakın sonra gelene buraya iki tane çalışacağım. Bir, iki, üç tane tek. Bir, iki, üç. Zaten model de gösteriyor. Çünkü bir ilmekten, bir tane trabzandan burada iki, dört, beş tane çıkarmış olduk. Zaten model de kendini gösteriyor arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen bir sonrakine iki tane çalışacağım. Sonra gelen üç tanesine tek çalışacağım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. İlmek belirleyiciye kadar bir çift, üç tek, bir çift, üç tek olarak sıra sonumuza yine köşe çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonumuza kadar bu şekilde geldik. Bir çift, üç tek, bir çift, üç tek olarak burada her yaptığımız bir tane trabzanı beş taneye çıkardık arkadaşlar. Burada bunun artık işi bitti. Burada tığımı doluyorum. Hemen şuradaki ilk trabzanın beline girerek bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. Şu şekilde iki dolayalım. Bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. Bu şekilde bir tane üçlü trabzan çalıştıktan sonra bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı yine iki defa doladım. Yine aynı şu noktadaki trabzanın bu şekilde beline girerek bir tane daha üçlü trabzan çalışarak buraya bir köşe çalışmış oldum. Bakın bu şekilde. Köşemi bu şekilde çalıştım. Tığımı doluyorum. Tek doluyorum artık. Şuradan başlıyorum. on dokuz tane trabzan çalışacağım. bir, ikili trabzan çalışıyorum. iki, üçlü de çalışabilirsiniz. Daha yüksek olmasını isterseniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ikili trabzanımı bu şekilde bir kenar olarak şu şekilde çalıştım. Burada tığımı iki defa doluyorum. Köşe oluşturacağım yine. iki doladım. Hemen bir sonrakine giriyorum. Şuraya bir tane üçlü trabzan. Bunu tekrar çalışalım arkadaşlar. Köşem olacak burası. Evet. Bakın bu şekilde. üç zincir. bir, iki, üç. Tığımı yine iki defa doluyorum. Tekrar aynı trabzanın şu şekilde beline girerek bir sonraki trabzan çalışıyorum. İkinci köşemi de bu şekilde çalışmış oldum. Tığımı bir defa doluyorum. Artık şuradan başlayarak dokuz tane trabzanımı ikili trabzan olarak çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar dokuz tane çalıştım. Bakın bu şekilde. Burada onuncuyu çalışacağım. Tığımı iki defa sarıyorum. bir, iki. Hemen şu yanındaki trabzanın beline giriyorum. Üçlü bir trabzan çalışması yapıyorum. Üçlü trabzanımı çalıştıktan sonra bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı yine iki defa doladım. Yine aynı trabzanı şu şekilde beline girerek ikinci trabzanımı yapıyorum. Böylece üçüncü köşe çalışmamı da bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın burada üçüncü köşemi çalıştım. Tığımı artık bir defa doluyorum. Hemen şu yanındakinden başlıyorum. dokuz tane ikili trabzan.
iki, üç, dört, beşinci çalışalım. altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane trabzanımı tekrar çalıştım. Şu şekilde bu köşemiz için. Burada tığımı iki defa doluyorum ve üçüncü köşe çalışmamı yapacağım. Hemen şuraya girdim. Bir sonrakine. Evet. Trabzanımı çalıştım. Burada üç zincirim var. Bu da dördüncü köşe çalışmam oluyor. iki doladım. Yine aynı trabzanın beline girerek bir tane daha üçlü trabzan çalışıyorum. Evet, bu şekilde. Tekrar tığımı bir defa doladım. Hemen buradaki trabzanları ikili trabzan olarak çalışıyorum. bir, iki, bu şekilde bakalım. Bunu da çok kaldırmadan üç, çünkü burası yüksek gelebiliyor. Bu şekilde dört, burayı tek çıkartıyorum eşit olması için. Doladım. Hemen bir sonrakine bunu da tek çıkartacağım. beş, doladım. Bunu da tek çıkartacağım. altı, aynı boyda olmalar için burası yüksek atmasın diye hemen bir sonrakine yedi, tekrar doladım. sekiz, tekrar doladım. Bakın on, pardon dokuz. onuncuyu zaten bu noktada çalışmıştık. Şuradan giriyoruz. Evet. Bakın. Sıramızı tamamlamış olduk. Burada ben bir zincir çekip ipimi keseceğim.
İpimi kestikten sonra iyice çektim. Şu şekilde elimizle düzeltiyoruz. Önce şu ipimizi arkaya saklayalım. Hemen. Çanta iplerinde genelde makromelerde mutlaka uç kısmını yakın, e, sökme olur, yoksa ben mutlaka yakıyorum. Bakın bu şekilde. Orta kısımdakini de iç tarafa çekiyoruz. Evet, bunu da iç tarafa çekelim. Evet. İç tarafa çektikten sonra da sihirli halkamızı iyice şu şekilde sıkılıyoruz. Sıkıladıktan sonra yine sabitleyelim. Sabitledikten sonra da mutlaka uç kısmını yakalım. Ee, normal battaniyelerde yakmanıza gerek yok veya yeleklerde, ama makrome ipleri mutlaka yakmak istiyor. Çünkü uç kısmından sökme yapabiliyor. Sabitledim. Şimdi de arkadaşlar elimizle düzeltelim. Evet. Bakın bu şekilde elimizle düzeltiyoruz ve çanta yapmak isterseniz de bu şekilde oluyor. Bu renkle. Benimki kırık beyaz kreme yakın bir renk. Bu şekilde oldu. Battaniye yapmak isterseniz de şu şekilde. Bakın battaniyede sanki bence çok daha şık durdu. Ama çantada olur. Bakın çantada da bu şekilde durdu. Gayet güzel. Bunu birbirine birleştirdiğimiz zaman çok daha güzel duracaktır. Çok güzel, güllü güllü. Ortasına da inci veya renkli taş da takabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Burası modelimizin arka kısmı. Burası da modelimizin ön kısmı. İsterseniz kenar kısmına birkaç sıra daha gidebilirsiniz. Ben tek sırada bitirdim. Gidebilirsiniz de. Bakın bu şekilde. Diğeri de bebek battaniyelerinde kullanırsanız da bu şekilde oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.